Tamam.
Öğretmenim Ahmetcan göstermişti.
Tamam. Evet, şimdi bu oyunumuzun adı Nerede Göründü? Daha önce oynamıştık, hatırlıyor musunuz?
Evet, ben oynamıştım.
Hatırlıyorsunuz. Evet, tamam. Şimdi bu resim Berra'nın. Berra'cığım, bu resimde küçük bir hayvan görüyor musun?
Bak benim.
Harikasın. Bakalım o hayvan hangi dairenin altında?
Benim yavrum.
Hangisinde bebeğim? Kırmızı. Kontrol edelim.
Bak benim bebeğim.
Kırmızı. Aferin Berra'ya. Ecrin, bu resim senin. Küçük bir hayvan görüyor musun bir tane? Ya da bir yaprak, elleme.
Bak!
Yaprak, harika. Bakalım o hangisinin altında?
Hayır, bu bildi işte.
Hangisinde? Kırmızı. Çok güzel. Ahmetcan, bu senin.
Öğretmenim kim yaptı?
Tamam. Bilmiyorum bir tane. Burada mı yaprak? Harika. Bakalım hangisinin altında? Dikkatli bir bak. Burada mı? Rengini söyle, tamam mı?
Kırmızı.
Kırmızı, harika. Bir kontrol edelim. Bakalım. Harika. Aferin. Mehmet, bu senin.
Orada.
Küçük bir resim görüyor musun? Bingo. Aslan. Bir saniye. Tamam, otur sen yerine, geliyorum.
Öğretmenim.
Bakalım hangisinin altında?
Çünkü aslandı.
Sarı. Doğru mu? Doğru. Berra, bu senin. Bitiyor hadi resimlerimiz. Bu senin.
Bitmesin.
Bakalım hangisinin altında? Hanginde Berra? Mavi. Kontrol edelim. Doğru. Aferin kız. Ecrin, bu senin bebeğim. Hangisinde?
Oo.
Nerede küçük bir hayvan? Wow, zebra. Bakalım hangisinin altında? Kafanı çek Berra'cığım, göremiyorum. Kontrol edelim. Doğru. Ahmetcan, bu senin.
Sonra ondan bana sıra geldi. Tamam mı?
Tamam sen. Nerede küçük bir hayvan?
Benim de var.
Çok küçük bir tane hayvan olması lazım orada. Gören var mı?
Bak ya bu.
Ahmetcan, yardımcı olalım mı? Nerede? Bu mu? Yanlış. Bence şu. Ahmetcan göremiyor ama. Görüyor musun Ahmetcan?
Hı?
Burada. Tamam. Bakalım o hangisinin altında? Hangisinde bir tane? Mavi mi?
Bu.
Sarı mı? Sarı mı? Bakalım. Kontrol edelim. Doğru. Sarı. Harikasın.
Ay.
Evet. Mehmet Emir, bu senin. Nerede küçük bir hayvan? Dur bakalım. Ecrin, dur bir saniye. Nerede küçük bir hayvan? Şurada mı? Evet.
Gelin.
Bakalım, kontrol edelim.
Tuvalete bak.
Hangisinde?
Tuvalete baktım
Hangisinde? Sarıda mı? Kontrol edelim. Sarıda. Harika. Şimdi bu grup bitirdi. Teşekkür ederiz. Çok dikkatliyiz.
Bak.